Evet efendim.
Minberi.
Kardeşlerim, şimdi de Maraş bölgesinde bulunan ve restorasyonu tamamlanan Bilal Ağa Mescidi'nin yeniden ibadete açılışını birlikte gerçekleştireceğiz. Maraş, uluslararası hukuk çerçevesinde kimsenin haklarına halel gelmeyecek şekilde açılarak yeniden eski güzel günlerine kavuşacaktır. Bu yeni aşamada Türk İslam mimarisinin bölgede günümüze ulaşabilmiş birkaç eserinden biri olan Bilal Ağa Mescidi'ni yeniden ibadete açmanın heyecanını ve iftiharını yaşıyoruz. Restorasyon çalışmalarını çok kısa bir sürede tamamlayan Kıbrıs Vakıflar İdaresi'ne emanete sahip çıkma noktasında sergilediği hassasiyet nedeniyle ben de şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum.
Efendim, bugün Kurban Bayramı olması münasebetiyle böyle hayırlı bir e, açılışın olması inşallah Kıbrıs'a, Maraş'a bereket getirecektir, hayır getirecektir. Maraş'ın açıldığı günden itibaren, yani Ekim, geçtiğimiz Ekim ayından itibaren bu mescitte e, ezan okunmaya e, başlandı ve Vakıflar Genel Müdürlüğümüzün büyük gayretleriyle iki yüz yıllık e, Bilal Ağa Mescidi onarıldı, ibadete hazır hale getirildi. İnşallah bundan sonra hem e, mescitte ibadet e, edecek kardeşlerimizin hem de bundan sonra e, mescidin e, yanlarında külliye haline getirilmesi noktasında yine Vakıflar Genel Müdürümüzün yapmış olduğu bazı planlamalar var. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. E, zatı devletlerini, devletlerine ve Kıbrıs Cumhurbaşkanımız e, Sayın Ersin Tatar Bey'e de buradan bu güzel mabedi e, milletimize kazandırdıkları için çok teşekkür ediyorum efendim.
Ya Allah! Bismillah.
Ee, geçen yıl Sayın e, Cumhurbaşkanlarımızın iştirakiyle Maraş halkın ziyaretine açılmış idi. E, o gün bugündür yeni gelişmeler olmuş. E, en güzel gelişmelerden birisi de şu anda içerisinde bulunmuş olduğumuz Bilal Ağa Mescidi'nin e, onarılmış, e, tamir edilmiş ve ibadete hazır hale getirilmiş olmasıdır. E, şunu da özellikle ifade etmek isterim ki Maraş'ta yüzlerce e, binanın içerisinde ilk tamir edilen ve e, ibadete açılan bir yer olması münasebetiyle Bilal Ağa Mescidi e, öne çıkmış oldu. Hayırlara vesile olur inşallah diyorum. Bundan sonra e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için bu bölgenin, Maraş bölgesinin nice güzelliklere vesile olmasını ve Besmele'yi e, mescitte, Bilal Ağa Mescidinde atmış olmamızın da berekete, e, hayra vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin inşallah.